Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Ee, geldik Terazi burcuna. Bakalım terazi burçları e, Aralık ayında neler yaşayacak? E, senenin son ayı. E, İnşallah güzel şeyler yaşarsınız. Tüm dilekleriniz gerçek olur. E, kartlarımı karıştırırken hatırlatmamı yapayım ilk defa izleyenler için. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirmeyi ihmal etmezseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. E, tıklayınca bulabilirsiniz. Evet canlarım. E, umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyi olmaya gayret ediyorum. Evet, bakalım sevgili Başaklar, pardon teraziler neler yaşayacak? İyi seyirler diliyorum şimdiden. Evet, kılıçların yedilisi. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Belki çekip gitmek istiyorsunuz. Ee, bu çekip gitme belki iş, e, işten, belki ilişkiden, belki kariyerden, belki eğitimden ya da yaşadığınız yerden de olabilir. Bir değişim var. Ee, bu değişim yakında. Belki de dinlenmek istiyorsunuz. Böyle bir şey var. Ama kafanız çok karışık sevgili teraziler. Bu konu sizin kafanızı çok karıştırıyor. Ee, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kılıçların ikilisi çok kafanıza takıyorsunuz. Siz de bir hava burcusunuz. Bu da hava burcunun kartı. Çok fazla kafanıza takıyorsunuz şu ara bir şeyleri. Çok e, kararsızsınız ama diyor ki bir karar verebilirseniz her şey daha iyi olacak. Bir uzlaşma yolu mutlaka var. Ve araba kartı çıkıyor, çıktı. E, araba kartı kesinlikle bir değişiklik. Yani başta söylediğim gibi bir değişiklik var niyetinizle alakalı. Ee, kararlılık ve özdenetim diyor. Mesleki ilerleme, başarının başkalarınca onaylanması. Bu kartın bir anlamı da bir e, ortak iş görünüyor. Burada bir iş var. Ya iş e, işte Ya taşınma ya yolculuk, başka yerlere yolculuk. Ama mutlaka hayatınızda yeni bir başlangıç var. Araba kartı bir de yeni başlangıçtır. Hayatınızda yeni bir şeyler başlıyor. Ve rahibe kartı bilinmedik bir şeylerin ortaya çıkacağını söylüyor. Bu arada paşam geldi benim, güzel oğlum geldi. Oh, uğurlu gelsin inşallah. Evet, sırlar dökülecek ortaya. Bilinmedik bir şeyler var. Belki haberiniz yok. Onlar bir bir ortaya dökülecek. Bu arada sezgileriniz de yükselebilir. Ve kader çarkı artık her şeyin değiştiğini söylüyor. Kaderiniz değişiyor. Bir döngü bitirmişsiniz. Yeni bir artık döngüye gir, giriyorsunuz. Burada yeni başlangıçlar, gecikmeler sona ermiş diyor. Mutluluk getirecek yön değişikliği var. Hadi bakalım. Gerçekten yeni başlangıçlar var. Çünkü sıfırdan başlama joker kartı çıktı. Ee, çok sevineceğiniz bir başlangıç yapıyorsunuz teraziler. Ee, bakalım hayırlısı olsun. <laughs> Oy oğlum benim ısırıyor, ilgilenmiyorum diye. Yapma anneciğim, ısırma beni. Ben sen, seninle ilgileniyorum bir tanem. Evet, yolculuk var. Terazi burcu. E, tünelin sonundaki ışık göründü diyor, kılıçların altılısı. Ya e, iş yeri taşıyorsunuz ya evinizi taşıyorsunuz. E, bir taşınma söz konusu. E, ya da işte seyahat düşünüyorsanız seyahat var. Ve bir teklif alıyorsunuz. Bakın Rafael Şövalyesi. Ee, bu teklif bekarlar için bir aşk teklifi olabilir, ilişki teklifi, hayatınıza yeni bir insan girebilir. Ee, eğer e, böyle bir şey yoksa yeni bir iş teklifi alabilirsiniz. Küs olduğunuz biriyle barış teklifi olabilir. Yani mutlaka bir teklif alıyorsunuz. Bu teklif çok iyi olacak diyor. Yeni başlangıçlara sebep olacak bu alacağınız teklif. Ee, yani kariyer teklifi de olabilir. Kariyerde yükselebilirsiniz de. Ve e, burada Gabriel onlusu, yani değneklerin onlusu var. E, sıkıntılarınız var, stresiniz var. Belki bu stresten dolayı sağlık sorunları yaşıyorsunuz. Veyahut da işinizde çok e, fazla yoruluyorsunuz. E, yükünüz çok fazla, taşıyamıyorsunuz. Ağır geliyor. Bu yüzden diyor ki meleklerden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin. Ee, sağlık sorunu da yaşıyor olabilirsiniz. Belinizde, boynunuzda, sırtınızda.
Yoğun bir dönem. Belki çok yoğun çalışıyorsunuz. Ve burada e, kılıçların üçlüsü, bir şeye kalbiniz çok kırılmış. Geçmişte yaşamışsınız belki de. E, gözyaşı, keder var. Ama diyor ki geçmişi bırak. E, bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaraları sarar. Evet, dünya kapıları açılıyor. E, gitmek istiyorsunuz. Belki yurt dışına gitmek isteyebilirsiniz. Eğitim olsun, e, iş olsun, yaşam için olsun, yeni başlangıçlar. E, dünya kartı ya da yapacağınız iş, yaptığınız iş belki de e, duyulacak, ün sahibi olacaksınız. Daha çok e, kişiye, daha çok ülkeye ulaşacak diyor yurt dışı çünkü. Ve e, kupa, e, tılsımların yaveri bir e, güzel haber sizi bekliyor. Karşınıza güzel bir fırsat çıkacak diyor. Burs ya da eğitimle ilgili bir uğraş, işe koyul, koyulma zamanı. Beklenmedik bir anda güzel bir fırsat, iş fırsatı olabilir bu. E, karşınıza çıkacak ve çok da çabuk olacak. Genç bir enerjide e, güzel bir iş fırsatı, ilişki fırsatı, kariyer, e, işte eğitimde güzel bir fırsat olabilir. Ve e, burada kılıçların onlusu var, Mikail onlusu. E, hayatınızdaki kötü bir dönem sona eriyor. Nihayet özgürsünüz diyor. Önünüze yeni mutluluk fırsatları çıkacak. Geçmişi arkanızda bırakın. Evet, kötü bir dönem yaşamışsınız. Gerçekten ağır bir dönem, zor bir dönem geçirmişsiniz. Belki hayal kırıklıkları, üzüntüler, kederler, aldatılmalar, darbeler, birçok şey var burada. Umudunuzu yitirmişsiniz ama buradaki tasvir öyle değil. Bakın, e, görevini bitirmiş, mutlu mutlu selam vere, veren bir insan. Yani hayatınızdan kötü bir dönem çıkıp gitmiş, artık gidecek de. Çünkü yeni bir dönem başlıyor. Ve burada değneklerin kralı belki e, e, böyle bir e, ya kendi işinizi yapıyorsunuz, serbest meslekte uğraşıyorsunuz, serbest e, meslek sahibisiniz. Daha güçlü bir konuma geleceksiniz diyor ya da çok iyi bir kariyer yapacaksınız. E, iyi bir konuma geçeceksiniz çünkü burada güçlü bir insan var. E, değneklerin kralı e, sizi başarıya götürecek bir fırsat diyor.
Evet, artık e, önünüze mucizeler çıkacak. Terazi burcu, bir sorun tamamen çözülüyor. Hayatınızda bir dönem gerçekten bitiyor. Yepyeni bir dönem başlıyor. Kader çarkının da dediği gibi aniden olacak. Her şey aniden bitiyor. Yeni ve harika bir düşünce diyor. Yoldaki tümseklerin ilerlemenize mani olmasına izin vermeyin. Yani çok güzel başlangıçlar olacak. Zafer sizin. Ve güç kartı çıktı. Ee, iyilikten gelen güç diyor. Kendinize güvenin. E, maddi manevi güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Çünkü burada sıfırdan başlangıç yapmak var. Joker kartı, ayaklarınız yerden kesiliyor. Çok güzel başlangıçlar var hayatınızda. Ee, güçleniyorsunuz. Gerçekten kendinize olan güveniniz geliyor ve bu, bu kart da sizin kartınız. Ee, hava burcunun kartı, kılıçların kralı. Ee, bir taşınma düşünüyorsunuz demiştim. Bu taşınma gerçekleşecek. Siz soğuk baksanız da e, bu taşınma olacak. E, niyetinizle alakalı artık yurt dışına mı gidersiniz, başka bir şehre mi, işinizi mi değiştirirsiniz, evinizi mi? Yani bir taşınma, bir gitme söz konusu, bir yolculuk var hayatınızda. Ve şu ara e, duygusal olarak e, duygu kartı çıktı. Kılıç, e, pardon, kupaların kralı. Yani karşınıza çıkacak olan e, teklife güvenebilirsiniz diyor. Evet, güvenebilirsiniz. Aynı anda pek çok şey yapma yetisi. E, şu ara hisleriniz çok güçlü. E, sezgileriniz kuvvetli. Bir şeyler de var. Bir teklif alacağın alıyorsunuz. Bu teklife güvenebilirsiniz diyor. Yani sağlam bir teklif geliyor size. Evet, yeni bir dönem dedim, başlıyor. Bir başlangıç var. Tılsımların sekizlisi, yeni bir işe başlama, yeni bir ilişkiye, yeni bir kariyer, eğitim, her neyse. Çünkü burada bir de eğitim var. Ek bir eğitim almayı düşünün diyor. Yoğun çalışacaksınız. Belki böyle bir başlangıç sizi çok yoracak. Ama e, mutlaka yardım gelecektir diyor. Ve e, evet, e, burada bir yatak söz konusu. Belki e, bir sağlık sorunu var. Sağlık sorunu yaşayan bir e, aile üyesi de olabilir. E, belki geçmişte bu şeyleri yaşadınız. Çünkü burada gözyaşı, keder var.
Ee, onu ifade ediyor. E, diyor ki biraz ara ver, mola ver, dinlen. Ya böyle sağlık sorunu yaşayacak olan bir yakınınız olabilir ya da size diyor ki artık dinlen, çok yorulmuşsun, çok üzülmüşsün, ara ver, mola ver, inşallah kötü bir şey değildir diyeceğim. Yani bir yakınınızın sağlık sorunu da sizi üzebilir. Belki ay sonuna doğru, Aralık ayı sonuna doğru da bu olabilir. Öyle bir ihtimal var. İnşallah değildir. Ve çağların şifacısısın diyor. Şifacısı. Yani sizler e, içinizde bu güç var. E, eğer odaklanırsanız insanlara şifa dağıtabilirsiniz. Yardım edebilirsiniz. Ve bu yaptığınız iş daha da tanınacak gibi geliyor. Medyayla uğraşıyorsanız, medyayla bağlantınız varsa yaptığınız iş medyadaysa daha çok tanınacaksınız gibi geliyor. Ve bakalım melek kartımız ne diyor? Işığı yarat diyor. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra da o dünyada yaşamanın an mes- yaşaman an meselesi. Yani önce e, düşüncelerini, duygularını aydınlat, e, olumlu düşün. Ondan sonra o kurduğun hayallerin içinde yaşaman an meselesi. Yani büyük hayaller, güzel hayaller kur, aydınlık hayaller kur. Yaşayacaksın o güzellikleri. Evet, e, geldik videomuzun sonuna. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca e, zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan haber alırsınız anında. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Instagram sayfamın açıklamasını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz tıklayınca. Evet, kendinize çok iyi bakın. Ee, güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de esirgemezseniz çok sevinirim. Ee, yeni bir yılda, yeni bir ayda buluşmak dileğiyle ee, hepinizin yeni yıldan beklentilerinin gerçekleşmesi dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.